Merhaba. Bugün hep birlikte 2022 yılında yaşanan büyük iklim felaketlerine ve bu olayların aslında son 50 yıldır süregelen bir eğilimi nasıl yansıttığına yakından bakacağız.
Başlarken size bir sayı vermek istiyorum, 7 kat. Peki bu ne anlama geliyor? Bu son 50 yılda hava koşullarına bağlı felaketlerin ekonomik maliyetinin ne kadar arttığını gösteren çarpıcı bir oran. Peki bu nasıl oldu?
Ve işte burada işler biraz tuhaflaşıyor, bir paradoksla karşı karşıyayız. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün verilerine göre son yarım yüzyılda afetlerin sayısı tam 5 katına çıkmış. Ekonomik maliyeti ise az önce söylediğim gibi 7 kat artmış. Ama aynı dönemde bu felaketler yüzünden hayatını kaybedenlerin sayısı 3 kat azalmış. Yani felaketler hem daha sık oluyor hem de bize çok daha pahalıya patlıyor ama bir şekilde daha az insan ölüyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Pekala, hadi gelin bu ilginç tabloyu biraz daha yakından inceleyelim ve bu uzun vadeli eğilimin arkasında yatan dinamikleri birlikte çözelim.
Rakamlara baktığımızda durum gerçekten de çok net. Bakın, 1970'lerde rapor edilen afet sayısı 700 civarındayken bu sayı onarlık yıllık periyotlarla sürekli artarak 2000'lere geldiğimizde 3500'ü geçmiş. Yani son 50 yılda felaketlerin sıklığında inanılmaz, gözle görülür bir artış var.
Peki madem felaketler bu kadar arttı, can kayıpları nasıl azaldı? İşte paradoksun cevabı burada yatıyor. Daha iyi erken uyarı sistemleri. Tahmin teknolojimiz o kadar gelişti ki artık fırtınaları, selleri, sıcak hava dalgalarını çok daha önceden görebiliyor ve insanları zamanında uyarabiliyoruz. Bu da olayların kendisi daha şiddetli olsa bile hayat kurtarmamızı sağlıyor.
Şimdi bu 50 yıllık genel bakıştan sonra spot ışıklarını günümüze yani 2022 yılına çevirelim. Bakalım bu uzun vadeli trend tek bir yılda nasıl bir kablo ortaya koymuş?
Bu harita adeta 2022'nin ne kadar hareketli, ne kadar zorlu bir yıl olduğunun kanıtı gibi. Pakistan'daki o korkunç sellerden Avrupa'yı kasıp kavuran sıcak hava dalgalarına, Amerika'daki kasırgalardan Avustralya'ya kadar gezegenin neredeyse her köşesinde bir iz var.
Rakamlar gerçekten de çok çarpıcı. Sadece 2022'de 30 binden fazla insan hayatını kaybetmiş. Ekonomik maliyet ise akıl almaz 223 milyar doların üzerinde. Ve belki de en yürek burkan tarafı 32 milyondan fazla insanın evini, yurdunu terk etmek zorunda kalması. Bu koskoca bir ülke nüfusu demek.
Hadi 2022'deki bu aşırılıklara daha yakından bakalım ve işe sularla başlayalım. Yani çok fazla suyun getirdiği felaketlerle.
İşte bu fotoğraf kelimelerin bittiği yer aslında. Rakamlardan, istatistiklerden önce Pakistan'daki selin ne demek olduğunu bu kare özetliyor. Sular altında kalmış hayatlar.
Şimdi rakamlara dönersek durumun vahameti daha da netleşiyor. Ülkenin üçte biri sular altında kalmış. Yani gözünüzde canlandırın, devasa bir coğrafya tamamen suyun altında. 33 milyon insan etkilenmiş. Bu sayı birçok ülkenin toplam nüfusundan bile fazla ve tabii 15 milyar dolarlık devasa bir ekonomik hasar.
Ve sanmayın ki bu tür felaketler sadece belli coğrafyaları vuruyor. Bakın, burası Avustralya, gelişmiş bir ülke ama rekor yağışlar karşısında çaresiz kaldı. Brisbane gibi modern bir şehir bu hale geldi. Bu da bize gösteriyor ki doğanın gücü karşısında hepimiz aslında ne kadar da kırılganız.
Şimdiye kadar hep çok fazla sudan bahsettik. Peki ya tam tersi, yani suyun hiç olmamasından? Hadi şimdi de madalyonun diğer yüzüne, kavurucu sıcaklara ve kuraklığa bakalım.
Şimdi size çok şaşırtıcı bir bilgi vereceğim. Avrupa'yı düşündüğümüzde aklımıza belki seller, fırtınalar gelir. Ama son 50 yılda afetlerden ölen insanların tam %93'ü, evet %93'ü aşırı sıcaklar yüzünden hayatını kaybetmiş. Sessiz ama en ölümcül katil sıcak hava dalgaları.
İşte bu da 2022'deki Avrupa kuraklığının neye benzediğinin somut bir kanıtı. Burası Ren Nehri, Avrupa'nın ticari atardamarı. Ve gördüğünüz gibi nehir o kadar çekilmiş ki gemiler gidemez olmuş. Bu sadece bir çevre sorunu değil, aynı zamanda ekonomiyi felç eden dev bir kriz demek.
Amerika'da ise 2022 yılı adeta iki zıt kutbu aynı anda yaşadı. Bir yanda yavaş yavaş yıllar içinde gelen sinsi bir felaket olan kuraklık, Mead Gölü'nün hali ortada, diğer yandaysa aniden bir anda vuran, her şeyi yıkan Ian kasırgasının yıkımı var.
Maliyetlere baktığımızda ise aradaki fark inanılmaz. Ian kasırgası tek başına 112 milyar dolardan fazla bir fatura çıkarmış. Düşünebiliyor musunuz? Diğer yanda kuraklığın maliyeti de az değil, 22 milyar dolar. Biri ani bir darbe, diğeri ise yavaş yavaş kanatan bir yara. Ama sonuçta ikisi de ekonomiye devasa zararlar veriyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? 2022'deki bu olaylar o en başta bahsettiğimiz uzun vadeli eğilimle nasıl birleşiyor? İşte burada yeni ve çok önemli bir kavram devreye giriyor.
Buna birikimli ya da bileşik afetler diyoruz. Ne demek bu? Çok basitçe bir felaketin bir diğerini tetiklemesi. Domino taşları gibi düşünün. Bir taş devriliyor ve peşinden diğerlerini de sürüklüyor, böylece etki katlanarak büyüyor.
Pakistan'da olanlar bu durumun adeta ders niteliğinde bir örneği. Bakın nasıl oldu. Önce bahar aylarında rekor bir sıcak hava dalgası vurdu. Bu aşırı sıcak dağlardaki buzulları normalden çok daha hızlı eritti. Eriyen sular nehirlere hücum ederken üstüne bir de tarihin en şiddetli muson yağmurları bindi. Ve sonuç işte o felaket tablosu. Bu tek bir olay değildi. Birbirini tetikleyen olaylar zinciriydi.
İşte bütün bu anlatımın belki de en can alıcı noktası bu. 2022'de gördüğümüz bu korkunç olaylar birer anomali, birer istisna değil. Bunlar o 50 yıldır devam eden yükseliş trendinin artık yeni normali, yeni yüzü.
Ve bu da bizi en başa o konuştuğumuz paradoksa geri getiriyor. Evet, teknoloji sayesinde, erken uyarılar sayesinde daha az insan ölüyor. Bu kesinlikle harika bir başarı. Ama madalyonun diğer yüzünde felaketler sıklaştıkça, şiddetlendikçe ve birbirini tetikledikçe ödediğimiz ekonomik ve sosyal bedel korkunç bir şekilde artıyor.
Öyleyse kapanışı şu soruyla yapalım ve hep birlikte düşünelim. Felaketler böyle katlanarak artarken ve maliyetler tavan yaparken dayanıklı olmak dediğimiz şeyin gerçek bedeli ne olacak? Gelecekte bizi nasıl bir fatura bekliyor?